Aleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bilgilerle yine karşınızdayız. Arkadaşlar, direksiyon airbag'i ve airbag'den gelen sesi halledeceğiz birlikte. Evet arkadaşlar, öncelikle airbag'imizi söküyoruz.
3.
Evet arkadaşlar, iki adet tırnağı var. Bu şekilde airbag'i çıkarıyoruz. Daha sonra airbag'in gördüğünüz gibi fişlerini çıkarıyoruz. Arkadaşlar, direksiyonu çevirdiğimizde ses var. O sesi halledeceğiz şu an. MRM'den geldiğini düşünüyoruz sesin. Direksiyonumuzun düz olduğunu dikkat edelim.
Ortaladığımızda emin olmamız gerekiyor.
Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, MRM'mizi çekip şöyle bir yukarı alıyoruz. Daha sonra da MRM'mizi çıkaracağız. Ve MRM'mizin içinden gelen sesi halledip daha sonra geriye takacağız. İyi seyirler diliyoruz. Beğeni ve like'ları unutmuyoruz. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar. MRM'mizi de bu şekilde çıkaralım. Bir saniye bekle. Evet, bu şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet. MRM'mizdeki sesi giderdikten sonra topluyoruz. Ve müşterimizi uğurluyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.